Kalp yetmezliği. Özellikle 65 yaş ve üzeri bireylerde görülen bu rahatsızlık, kalp kasının vücudun kan ve oksijen ihtiyacını karşılamaya yetecek kadar kan pompalayamaması sonucu ortaya çıkıyor. Kalp yetmezliğinin nedenlerini açıklayan Medikaya Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doktor Mehmet Öztürk, en sık gördüğümüz belirti ise nefes darlığı ve halsizliktir dedi.
Kalp yetmezliği birçok nedene bağlı olabilir. En sık gördüğümüz neden kalp damar hastalıkları, geçirilmiş miyokard enfarktüsleri. Bunun dışında en sık rastladığımız kapak hastalıkları, kapak yetmezlikleri veya kapak darlıkları. Bunun dışında kullanılan ilaçlar ve toksik maddeler, alkol gibi veya bazı kemoterapötik ilaçlar gibi kalp yetmezliğine neden olabilirler. Bunun dışında uzun süreli hipertansiyon kalp yetmezliği nedenlerindedir ve çeşitli infiltratif hastalıklar kalp miyokard fonksiyonunu bozarak kalp yetmezliğine neden olabilirler. En sık gördüğümüz belirti nefes darlığıdır. Onun dışında hastada halsizlik, yorgunluk, bacaklarda, karında şişme, gece yatarken uykudan uyanma nefes darlığıyla en sık görülen şikayetler bunlardır ve çarpıntı, göğüs ağrısı, buna bağlı şikayetler kalp yetmezliği ve altta yatan nedene bağlı şikayetler olabilir.
Kalp yetmezliğinin tedavisine yönelik de önemli açıklamalarda bulunan uzman doktor Mehmet Öztürk, erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Kalp yetmezliği tedavisi kabaca ilaç tedavisi, bunun yanında çeşitli ilaçlarla destek tedavisi, tabii diyet ve egzersiz, kardiyak rehabilitasyon tedavisi de bunların arasındadır. Kalp yetmezliğinde özellikle mekanik destek cihazlarına girersek ileri belli kriterlere uyan hastalarda kalp pili, özellikle CRT dediğimiz kardiyak resenkronizasyon tedavisi ve sol ventrikül ve sağ ventrikül assist device, yardımcı kalp pompasına yardımcı ilaçlar ve ileri aşamalarda da artık tabii bu sol ventrikül assist device'ları kalp transplantasyonu için köprüleme amacıyla kullanıyoruz. Toplumumuzda Türkiye'de özellikle kalp yetmezliği %2-3 civarında, 65 yaşın üzerinde özellikle %10-15 seviyelerine çıkabilmekte. O yüzden 65 yaş üstü özellikle hastalar nefes darlığı, bacaklarında şişme, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler tarifliyorlarsa mutlaka kardiyoloji muayenesine gelmeliler.